Beni buraya sokanlardan intikamımı alacağım. Şimdi bittiniz. Görürsünüz siz.
Ya bunlar da var ya benim kafam yiyecek ya. Bir gün zombi bir gün bu ya. Ne olacak bunların derdi böyle anlamadım ki.
Biri bu evde oturuyordu, diğeri de şu evde. Çıkın dışarı. Bak arkaları dönük bir de. Bunların adı biri fakirdi. Aynen. Şimdi şunu öldürmeye gideceğim.
Ses de ne böyle ya? Oha. O ne öyle? Oo zombi kardeş.
Çık dışarı mantar. Sen var ya bittin. Çık dışarı.
Yapma dur, ne oluyor?
Sen var ya bittin mantar. Fakir de bitti, sen de bittin. Beni oraya atmakta büyük suç yaptınız siz.
Ama sen bizi öldürmeye çalışacaksın.
Şimdi siz bittiniz. Bak şimdi sıra fakirde. Başlayalım mantar, başlayalım. <laughs>
Arkadaşlar bu ne yapmaya gidiyor ya? Şu anda bize yardım edin arkadaşlar. Her like atmanız bize yardım olur. Vallahi fakir öldürmeye gidecek arkadaşlar. Lütfen şu an like atın arkadaşlar. Lütfen şu an beğenin arkadaşlar. Hadi beğenin arkadaşlar. Ne olur şu an beğenin. Ben de şu fakirin yanına hızlıca gideyim arkadaşlar. Şöyle hemen şu havuzdan atlayalım arkadaşlar. Hop suya şak diye atladık. Allah üzerimiz ıslandı ama yapacak bir şey yok. Fakir birader bu zombi nereye gitti ya arkadaşlar? Çabuk fakir yanına gitmem lazım zombiden önce. Şöyle zombi görükmüyor arkadaşlar. İnşallah fakir gelin orada falan değil. Şöyle bakalım. Ama burada fakir. Fakir birader ne oldu ya? Gördün mü? Ben de şu fakirin yanına hızlıca gideyim arkadaşlar. Şöyle hemen şu havuzdan atlayalım arkadaşlar. Hop suya şak diye atladık. Allah üzerimiz ıslandı ama yapacak bir şey yok. Fakir birader bu zombi nereye gitti ya arkadaşlar? Çabuk fakir yanına gitmem lazım zombiden önce. Şöyle zombi görükmüyor arkadaşlar. İnşallah fakir gelin orada falan değil. Şöyle bakalım. Ama burada fakir. Fakir birader ne oldu ya? Gördün mü?
Birader dışarıdan bir sesler geldi ama ne olduğunu çözemedim ben ya.
Birader ne olsun ya, zombi geziyor zombi birader. Şöyle ortalıklarda yok değil mi? Yine aynı zombi birader geziyor ortalıkta.
Nasıl birader ya, biz onu çukura atmıştık.
Yok birader hiçbir şey olmamış ya, ne çukur ya.
Arkadaşlar biz gittik ya, vallahi var ya öldük biz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, şimdilikten vallahi yardım edin arkadaşlar.
Arkadaşlar her like'ınız bize bir yardım olur. Bir yorum da yazın, bir like de olun arkadaşlar, hadi bakalım.
Aynen arkadaşlar, fakir doğru söylüyor. Biz de şu zombinin ne yaptığına bakacağız arkadaşlar. Ben şu sağa sola biraz baksam olur arkadaşlar. Fakir bekle geliyorum birader, şöyle bir etrafa bakayım arkadaşlar. Nerede bu zombi ya? Aha ne yapıyor o? Allah oraya tırmandı arkadaşlar, gördünüz mü? Ne yapıyor böyle ya?
Bu şehir benim. Ben bu şehri yakında bitireceğim.
Allah beni mi gördü o, ne yapıyor? Arkadaşlar bu zombi kafayı yemiş, ben hızlıca gideyim fakire söyleyeyim ya. Biz var ya bundan yine kurtulmamız gerekiyor. Bir plan yapmamız lazım arkadaşlar. Sizler de yoruma yazın arkadaşlar. Biz o planları okuyalım. Fakir birader ne oldu biliyor musun?
Ne oldu birader ya?
Bizim şu arka taraftaki kule var ya birader, zombi onun tepesine çıkmış.
Ne yapıyor birader onun tepesinde o ya?
Galiba birader buraları patlatacak. Düşünelim birader.
Bu ses ne arkadaşlar? Bir ses duyuyorum. Allah! Ne oluyor?
Birader ne oluyor ya?
Şimdi siz bittiniz. Gel bakalım buraya.
Hayır hayır, tamam arkadaşımı serbest bırakın.
Sıra size de gelecek. Sana da gelecek. Ben gidiyorum bunu yemeye.
Birader yardım et birader ya.
Dur bir tane zombi kardeş, ne olursun. Allah, fakir alıp gitti arkadaşlar ya. Ne olur yardım edin. Şu anda like atarak bize yardım edebilirsiniz. Şuna bakın arkadaşlar ya, orada bir şeyler yapıyor ya. Ne yap? Allah, ne oldu fakire, ne oldu? Ha, bir şeyler yapıyor arkadaşlar, fakiri sağa sola fırlatıyor ya. Şuna bakın ya. Biz nasıl kurtaracağız arkadaşlar ya? Miray yenge sakin ol, kurtaracağız, tamam mı?
Tamam ne olur kurtaralım.
Gel bakalım sen şuraya. Bana yaşattıklarınızın aynısını yaşatacağım. Geç bakalım şöyle, dön bana. Beni buradan aşağı atmıştınız, hatırladınız mı? Şimdi siz buradan aşağı değil de ben sana ne yapacağımı biliyorum. Gel bakalım fakir. Şimdi bana yaşattıklarının aynısını sana yaşatacağım. Buradan aşağı atayım mı seni, söyle bakalım. He? Buradan aşağı atayım mı seni? Bittiniz oğlum. Mantara da aynısını yapacağım. Şuraya geçeyim. Bana burada neler çektirtmiştiniz, hatırladınız mı?
Ya birader ne olur yapma ya. Vallahi yapma.
Öyle bir şey yok. Sıra bende.
Birader var ya mantar daha iyi ya. Mantar ye beni yeme ya.
Ona da sıra gelecek.
Ne? Tamamdır Ahmet Usta, hemen geliyorum. Arkadaşlar duydunuz mu? Vallahi fakir zombi almış böyle şeye, çukura götürmüş. Ben de gizli gizli bakacağım derken orada duruyorlar arkadaşlar, gördünüz mü? Vallahi hızlıca koşmamız lazım. Şöyle koşalım koşalım. Ahmet Usta ile yalnız böyle gizli gizli iletişime geçmemiz lazım. Ahmet Usta görmüştür beni, şöyle hızlıca. Tamamdır. Ahmet Usta, Ahmet Usta duyuyor musun beni?
Kim sesleniyor bana ya?
Ahmet Usta, bu zombi sana niye bir şey yapmıyor?
Ben buna bir şey yapmadım ki bana bir şey yapsın ya.
Abi vallahi bana yardım et ya, bu zombiyi nasıl öldürebiliriz biz ya?
Bunu nasıl mı öldürürüz? Var ya biz bunun tepesine bir tane böyle örs mörs attık mı tepeden var ya, tamamdır bu ölür.
Ulan Ahmet abi ne kadar zekisin ya. Tamamdır Ahmet Usta, ben onu yapayım. Ben bir sürü örs getireceğim Ahmet Usta yukarıya. Sen bu zombiyi arkaya doğru çekebilir misin, duvara doğru?
Orası bende ya. Sen var ya git şeyi getir. Burası çatır çatır öldürürüz biz bunu.
Tamamdır Ahmet Usta, ben gizlice gidiyorum. Arkası dönük usta zaten gitmiş, tamam mı? Sen oyala sadece. Fakir birader. Ulan var ya fakir. Ulan var ya başımıza ne işler açtı arkadaşlar, gördünüz. Örsü aldım arkadaşlar elimde şu an gördüğünüz gibi. Zombinin kafasına atacağız. Bakalım ne olacak zombiye. Şöyle hızlıca çıkalım arkadaşlar. Böyle en tepeye çıkalım arkadaşlar. En tepeden atarsak daha hızlı düşer. Böyle zombinin karşısına doğru gittik mi? Tamam, Allah çok yüksek ya. Şöyle bakalım zombi bizi görüyor mu? Yok, görmüyor. Şöyle bakalım ne yapıyorlar.
Sizi ben bitireceğim fakir.
Birader yapma ya, ne olur ya.
Ulan fakir, ulan fakir. Şöyle arkadaşlar üf attım kafasına doğru. Aha tamamdır, vallahi kafasına düştü arkadaşlar. Bayıldığını siz de gördünüz. Hızlıca şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hop şöyle Allah ayağım acıttı. Şuradan da şöyle koşalım. Ulan var ya, ulan Ahmet Usta var ya arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar zeki adam. Şöyle gidelim hızlıca. Ahmet Usta işe yaradı usta.
Eyvallah kolay yallah iyi oldu ha, bu orada yatıyor.
Aha arkadaşlar zombi burada kalmış. Fakir birader iyi misin birader?
Birader nerede kaldın ya, vallahi az kalsın beni yiyordu, buradan aşağı atıyordu ya.
Ulan var ya şu tipe bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu uyanacak. Biz bunu ne yapabiliriz? Birader bir tane demir kafes lazım. Var mı bir yerde, bildiğin bir yerde?
Var birader ya, ben şimdi onu alıp gelirim birazdan birader ama biz bunu var ya uyandırmadan önce bir şey yapmamız lazım.
Vallahi birader ne? Şuna baksanız arkadaşlar tipine ya. Lan var ya bunu var ya alsak atsak bile de şuradan itsek olmaz mı ya? Yani ama çıkar yani burayı kapatmamız lazım birader.
Vallahi birader bu var ya ölmüyor ya, biz bundan nasıl kurtulabiliriz arkadaşlar, ne olur yorumlara yazın ya.
Ben buldum birader. Bunu var ya güneşte nasıl yanmıyorsa güneşe çıkartım, güneşte yanar belki.
Doğru dedim birader, bu güneşte yanar ya, biz var ya bunu bir şey yapalım. Arkadaşlar sizce yorumlara yazın, bunu biz nasıl yok edebiliriz ya, biz buradan nasıl uzaklaştırabiliriz bunu?
Aynen arkadaşlar şu anda yorumlara yazın arkadaşlar. Vallahi Ahmet abinin gördüğü gibi şey oldu arkadaşlar. Ama yorumlara şu anda yazın arkadaşlar. Like atın. Biz zombiyi nasıl arkadaşlar sizce şey yapabiliriz? Böyle gönderebiliriz arkadaşlar. Belki siz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda var ya kanalıma abone olup like atıp videoya yorum yazın arkadaşlar. Sizce ne yapabiliriz böyle yazın arkadaşlar. Eğer zombi yazarsanız arkadaşlar kalp koyacağım yorumlara arkadaşlar. Şu an sağda ve solda iki tane de video çıktı arkadaşlar. Onlara tıklayarak bize destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Hem fakirle daha çok eğlencemiz var. Hadi bakalım arkadaşlar, sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. Tıklayın onlara.